Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanta Yayınları Alıştıran Defter'de sayfa üç yüz otuz bir üç yüz otuz ikideki sorularla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Saat on yirmide ders, başlay- ders çalışmaya başlayan Ahmet yüz otuz dakika çalışmıştır. Buna göre Ahmet ders çalışmaya ka- e, saat kaçta bitirmiştir diyor. Yani öncelikle yüz otuz dakikayı e, saate ve dakikaya çevirelim gençler. altmışa bölersem iki kere altmış yüz yirmi yapar. Çıkardığımız zaman on dakika kalır. Demek ki yüz otuz dakika iki saat on dakikadır. O halde on yirmide başladıysa çalışmaya sevgili gençler on yirmiyi iki saat on dakika ile toplarız. Buradan yirmi on daha otuz. on ile ikiyi topladım on iki. Demek ki on iki otuzda bitirmiştir diyoruz gençler. Sorumuzun yanıtını on iki otuz olarak veriyoruz. Evet, ikinci sorumuzda Sinan film izlemek için sinemaya gitmiştir. Filmin bittiğinde saat on beş kırk sekizdir. Filmin süresi yüz otuz dört dakika olduğuna göre Sinan sinemaya saat kaçta girmiştir diye soruyor. Gençler öncelikle yüz otuz dört dakikayı saat ve dakikaya çevirelim. altmışa bölersem gençler yüz otuz dördün içinde altmış iki kere, iki kere altmış yüz yirmi, on dört dakika. O halde yüz otuz dört dakika iki saat on dört dakikadır. Evet, ne yapacağız gençler? Filmin bittiği süreden yani on beş kırk sekizden evet, iki saat on dört dakikayı çıkartırsam filmin başlamış olduğu zamana buluruz gençler. kırk sekizden on dört çıkarsak dört, üç, otuz dört yapar. on beşten de ikiyi çıkartırsak on üç. Demek ki on üç otuz dörtte sinemaya girmiştir diyelim. Evet, devam edelim. İkinci sorumuzu bitirdik. Üçüncü sorumuza geçelim. E, sağlıklı yaşam için her gün yürüyüş yapan Kadir, birinci gün on kırk sekizden on iki sıfır beşe, ikinci gün on bir yediden gençler on üç ona kadar yürümüştür. Buna göre Kadir iki günde toplam kaç saat kaç dakika yürümüştür diye soruyor. Gençler önceki birinci günde on ikiden, evet on iki sıfır beşten on kırk sekizi çıkaracağız. on iki saat beş dakikadan on saat kırk sekiz dakikayı çıkaracağım gençler.
beş dakikadan kırk sekiz çıkmayacağı için buradan bir saat aldım. Burada on bir kaldı. O halde on birden bir saati verdik. Burası altmış beş oldu. altmış beşten kırk sekiz çıkartırsak on yedi dakika. on bir saatten on saat çıkartırsak da bir saat yapar. Evet, bir saat on yedi dakika oldu sorumuzun evet, ilk aşaması diyelim. E, bu birinci gün gençler. İkinci güne geldiğim zaman on üçü ondan on bir sıfır yediyi çıkaracağım. Şöyle direkt yazalım. ondan yedi çıkar gençler üç, on üçten de on bir çıkar iki. Evet, iki saat üç dakika gençler sıfır üç olarak yazalım. E, benden toplam istediği için bir saat on yedi dakika ile iki saat evet, üç dakikayı toplarız. on yedi üç daha sevgili gençler yirmi yapar. yirmi dakika. Evet, bir iki daha üç saat yapar. O halde üç saat yirmi dakika yürüyüş yapmıştır diyoruz sorumuzun yanıtını. Evet, dördüncü sorumuzda Hasan saat evet, yirmi üç sıfır beşte uyumuş, yedi ellide kalkmıştır. Buna göre Hasan toplam kaç saat uyumuştur diyor. Gençler yirmi üç sıfır beşten yirmi dörde kadar. Evet gençler bugün. Ondan sonra ne yapıyoruz? Diğer güne geçmesi gerekiyor. Önceki bugünden gençler, yani uyuduğu günden kaç dakikalık zamanı var? Yani yirmi dörtten yirmi üç sıfır beşi çıkartırsam e, sıfırdan beş çıkmaz gençler. bir saat aldım, yirmi üç saat kaldı. Burası altmış dakika. altmıştan beşi çıkartırsak elli beş dakika sıfır saat. Demek ki bugünden gençler elli beş dakika uyudu. O halde diğer günden de, de gençler sıfır sıfırdan yedi elliye kadar yedi elli, yedi saat elli dakika geçer. Evet, yedi elli ile bir gün önce uyuduğu gençler elli beş dakika sıfır saatti. Bunu topladığımı düşünürsem elli, elli beş daha yüz beş yapar. yedi ile sıfır toplarsak da yedi saat. Gençler yedi saat yüz beş dakika oldu. Hatta şöyle saat olarak yazalım. yüz beş dakikanın içinde gençler bir saati, evet yedi saatin üzerine verirsek burası sekiz saat olur. yüz beşten altmışı çıkartırsam evet burası da kırk beş dakika kalır. Toplamda ne yapıyor gençler? sekiz saat kırk beş dakika uyumuştur diyoruz. Evet, beşinci sorumuza geçelim. Evet, şehirler arası yolculuk yapan bir otobüs firması saat sekizde yola çıkmıştır. yüz elli dak-, yüz elli iki dakika yol gittikten sonra otuz beş dakika mola vermiş ve sonrasında seksen yedi dakika daha giderek yolu bitirmiştir. Buna göre yolculuk bittiğinde evet saat kaçtır diye soruyor. Gerçi önceki verilen dakikaları saate çevirelim. yüz elli da-, yüz elli iki dakika iki saat otuz iki dakikadır. Daha sonra gençler otuz beş dakika mola var. Bir de seksen yedi dakika tekrar yol gitti. seksen yedi dakikayı saate çevirirsem bir saat, evet, seksen yediden altmış çıkarıyorum, yirmi yedi dakikadır. Gençler burada bir de otuz beş dakika mola verdi. Bakın şöyle hepsini beraber toplarsam, evet, otuz iki, yirmi yedi ve e, gençler otuz beşi toplarsak şöyle yapalım. Evet, yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört, elde var bir. üç, beş, sekiz, bir de elde dokuz. iki saatte bir saat topladım, üç saat. Gençler üç saat doksan dört dakika. E, doksan dört dakikayı gençler bir tane altmış dakikasını buraya verirsem burası dört saat. doksan dörtten altmış çıkartırsak da otuz dört dakika. Demek ki gençler yolun tamamı dört saat otuz dört dakikada bitecek gençler. sekizin üzerine ekleyeceğim için sekizde yola başlamıştım. O halde sıfır sekiz ile dört saat otuz dört dakikayı toplarız. Evet, yol gençler on iki otuz dörtte bitmiştir deriz. Evet sevgili gençler, şöyle devam edelim hemen. altıncı sorumuza geçelim. Toplam sekiz saat yirmi altı dakika uyuyan Serdar saat yirmi iki kırk yedi yattığına göre e, sabah kaçta uyanmıştır diyor gençler. Öncelikle yirmi iki kırk yedi gençler bugün. E, yani yirmi dörde kadar ne kadar zamanı geçti? Öncelikle onu bulalım. Yani yirmi dört sıfır sıfırdan yirmi iki kırk yediyi çıkardığım zaman bugün uyuduğu zamanı buluruz gençler. Evet, sıfırdan kırk yedi çıkmaz. Buradan bir saat aldım. yirmi üç kaldı. Burası altmış. altmıştan kırk yedi çıktı gençler. otuz, on üç dakika. yirmi üçten de yirmi ikiyi çıkarsak bir saat. bir saat on üç dakikayı gençler önceki günden uyumuş. Toplam sekiz saat yirmi altı dakikaydı. O halde sekiz saat yirmi altı dakikadan bir saat on üç dakikayı çıkartırsam, evet, ertesi gün gençler kaç saat uyuduğunu bulmuş oluruz. yirmi altıdan on üç çıkarsak on üç. sekizden de bir çıkardım yedi. O halde ne diyoruz gençler? yedi saat veya direkt yedi on üçte uyanmıştır diyoruz.
Evet sevgili gençler, devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Sayfa üç yüz otuz ikideki ilk sorumuzda dersi işlediğiniz tarihi dikkate alarak Cumhuriyet'in ilanının kaçıncı yılı, kaçıncı ayı ve kaçıncı günü olduğunu bulunuz diyor. Gençler bugün ayın arkadaşlar otuzu. O halde otuz Mayıs iki bin yirmi dört bugünkü tarih. Ben bunu bugüne göre çözeceğim gençler. Siz de dersi işlediğiniz güne göre çözebilirsiniz. iki bin yirmi dördün beşinci ayının, bakın buraya yıl, buraya ay, buraya da gün yazıyoruz. Evet, otuzuncu günüm. Gençler Cumhuriyet ne zaman ilan edilmişti? yirmi dokuz Ekim, Ekim onuncu aydı, bin dokuz yüz yirmi üçte. Evet şimdi gençler çıkarma işlemi yaptığım zaman otuzdan yirmi dokuzu çıkartırsam gençler bir gün kalır. E, beşten on çıkmaz. Buradan bir yıl alırsam iki bin yirmi üç olur. Evet, buradan bir yıl verdiğimiz zaman gençler bakın burası beş aydı. on ikiye beş eklersek on yedi yapar. on yediden onu çıkardım yedi ay. iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz yirmi üçü çıkartırsak da yüz yıl olur. Demek ki yüz yıl yedi ay bir günü olmuş gençler. Cumhuriyet ilan edileli diyoruz. İkinci sorumuzda dersi işlediğiniz tarihi dikkate alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, kuruluşunun kaçıncı yılı, kaçıncı ayı ve kaçıncı günü olduğunu bulunuz diyor. Gençler bugün iki bin yirmi dördün beşinci ayının otuzuncu günü. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi gençler bin dokuz yüz yirmi yılının yirmi üç Nisan'ında açılmıştı. Evet, burada çıkarma işlemi yaparsam otuzdan yirmi üç çıktı yedi. beşten dört çıkarsa bir ay. bin dokuz yüz yirmi dörtten de pardon iki bin yirmi dörtten de bin dokuz yüz yirmiyi çıkartırsak böyle dört, sıfır ve bir. yüz dört yıl bir ay yedi gün olmuş. Cumhuriyet ilan pardon Türkiye Millet Büyük Millet Meclisi açılalı diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Dersi işlediğiniz tarihi dikkate alarak Mustafa Kemal Atatürk'ün kaç yıl, kaç ay, kaç gün önce vefat ettiğini bulunuz diyor. Gençler evet, Ulu Önder Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılının evet onuncu ayının pardon on birinci ayının Kasım ayının on birinci ayın evet onuncu günü yani on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefat, vefat etmişti. Bugün sevgili gençler iki bin yirmi dördün beşinci ayın otuzuncu günü. Çıkarma işlemi yaparsak otuzdan on çıktı yirmi. beşten çıkmaz gençler bir yıl aldım. Burada iki bin yirmi üç kaldı. Burası da gençler on yedi ay.
on yediden on bir çıkarsak altı ay. iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz otuz sekiz çıkaracağım. üçten çıkmaz, on üçten sekiz çıktı beş. ikiden çıkmaz gençler. Burada zaten bir kaldı. Evet. Elde aldım bir. dokuz. Burası ne oldu gençler? on bir oldu. on birden üç çıktı sekiz. Evet gençler sıfır ve sıfır. O halde seksen beş yıl. Evet gençler altı ay ve yirmi günü olmuş. Evet, Ulu Önder Atatürk vefat edeli diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza gençler. Dersi işlediğiniz tarihi dikkate alarak yaşadığınız il ilçenin kurtuluşu veya fethinin kaçıncı yılı, kaçıncı ayı, kaçıncı günü olduğunu bulunuz diyor. Gençler ben burada evet Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'in evet, kurtuluşunun tarihini hesaplamam gerekiyor. O halde Eskişehir sevgili gençler iki Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide düşman işgalinden kurtulmuştu. Evet, buradan herkese aynı zamanda Eskişehir'den tüm Türkiye'ye selam olsun diyelim. O halde bin dokuz yüz yirmi iki önce yılı yazdım. Daha sonra Eylül ayı gençler dokuzuncu aydı. Gün olarak da yirmi iki. Pardon iki arkadaşlar. iki Eylül. iki Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide düşman işgalinden kurtulmuş. E bugün gençler iki bin yirmi dördün beşinci ayının otuzuncu günü. Evet, otuzdan ikiyi çıkardım yirmi sekiz gün. beşten dokuz çıkmaz bir yıl aldım. iki bin yirmi üç kaldı. Burada gençler on yedi. on yediden dokuz çıkartırsak sekiz ay. Evet sevgili gençler. iki bin yirmi üçten de bin dokuz yüz yirmi iki çıkartırsak yüz bir yıl. yüz bir yıl sekiz ay yirmi sekiz günü olmuş sevgili gençler. Evet, Eskişehir'in düşman işgalinden kurtuluşu diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.